Kayıtta mı? Kayıtta. Merhaba, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Göster kendini. Adından da anlayacağın gibi diyeceğim ama adından anlamayacağına eminim. Çünkü zaten çok kriptik bir adı var. Ama bu içerik tipi ve bu event tarzı benim en sevdiklerimden bir tanesi. Çünkü burada aslında yaratıcılığı tamamen sana bırakıyoruz. Tamamen kontrol sende oluyor. Çünkü aşağıdaki ürünleri görüyorsun. Bu ürünlerle ne istiyorsan aslında onu çekiyorsun. Yani burada özgürlük tamamen sana kalmış bir şey oluyor. Yani içerik tipine ne yapmak istediğini tamamen sen karar veriyorsun. Tabii sistemde 3 aşağı 5 yukarı belli zaten aslında ne yapman gerekti. Yine aynı şekilde çalışıyor. Event sayfasına, etkinlik sayfasına giriyorsun. Aşağıda istediğin ürünü seçiyorsun. İstediğin ürünü alıyorsun. İstediğin ürün sana geliyor. Bir hafta var ondan sonra. Bu bir hafta boyunca ürünleri alabiliyorsun. Ondan sonra çok basit zaten. İçeriğini çekiyorsun, sisteme yüklüyorsun. Sosyal medyada paylaşıyorsun, bizi tagliyorsun ya da collaboration yapıyorsun ki bunu sana haber vereceğiz. Ondan sonrasında ödülüne kavuşuyorsun. Bence çok basit. Sizce nasıl bilmiyorum. Zaten aklınıza eğer bir soru takılırsa Discord ekibimiz her zaman burada sorularınızı cevaplamak için hazır bekliyor. O zaman eventte görüşmek üzere. Bay bay.